Merhaba arkadaşlar. <clears throat> MATLAB'da ikinci dersimize hoş geldiniz. Artık arkadaşlar görüntü işleme kısmına geçiyoruz yavaş yavaş. Bir yandan da tamam MATLAB'la ilgili genel bilgiler vermeye devam edeceğiz. Fakat bu derse biraz daha görüntü işlemeye dalalım. Arkadaşlar ilk önce resim açmamız lazım. Yani bir görüntü açmamız lazım. Resmimizin uzantıları biliyorsunuz JPEG olabilir, GIF olabilir, TIFF olabilir, PNG olabilir vesaire birçok uzantı olabilir. Şimdi bizim resmimiz nerede arkadaşlar? İlk ders bu resmi kullanacağız. Bu resim nerede? Bilgisayarda, yerel disk D içerisinde MATLAB klasörünün içinde. Yani adres şu şekilde arkadaşlar, gördünüz mü? İkincisi dosyamızın deneme. Şimdi benim bilgisayarımda dosya uzantıları açık, görebiliyorum. Fakat sizde açık değilse dosya uzantısının ne olduğunu bilmiyorsanız sağ tıklayıp özellikler dedikten sonra arkadaşlar dosya türü şurada yazıyor. TIFF uzantısında. Hemen başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Ne demiştik? Bir tane resim okumamız lazım. Hemen arkadaşlar basit İngilizce imread diyoruz. Parantez içerisinde tek tırnak arasına dosyanın olduğu yeri yazıyoruz arkadaşlar. Dizini yazıyoruz. Yazdıktan sonra dosya ismini yazıyoruz. Dosya uzantısını da .tif olarak yazıyoruz. Arkadaşlar şu an dosyamızı okudu. Şurada görüyorsunuz son olarak. Fakat biz bu okuduğumuz şeyi herhangi bir şeye atamadık. Yani her defasında bu şekilde komutu uzun uzun yazmamız gerekebilir. Bunun yerine ne yapabiliriz? Bu okuduğumuz şeyi bir tane değişkene atayabiliriz. A, B, C, F olur. A olarak atayalım. A değişkenine bu resmi atayalım arkadaşlar. Atadık değil mi? Şimdi bu resmi görmek istiyoruz. Yani şu an MATLAB içerisine aldı ama MATLAB şu an bunu çalıştırmıyor. Hemen resmi görmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Imshow A komutunu kullanıyoruz arkadaşlar. A komutu açıldı. Resmin boyutunun biraz büyük olduğunu söyleyen bu ekran için şey verdi. Görüyorsunuz resmimiz bu şekilde. Burada arkadaşlar yani basit düzenlemeler yapabiliriz. Bu şekilde bir tane daha komutumuz var. Hemen onu da gösterelim arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Imtool komutumuz var. Bu aslında bize daha çok işimize yarayacak bir gösterim. Ya bunun üstünde de düzenleme yapabileceğiz gerekli şeyi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da açıldı. İşte burada neler yapabiliyoruz? Piksellerini görebiliriz. Kırpma meselesini görebiliriz. Zoom yaparak şurada zaten pikselin hangi pikselde ve yoğunluğunu görüyorsunuz yan tarafta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde yani şurada tam olarak şurada X, Y intensity, yani şuraya bakabiliyorsunuz arkadaşlar hangi pikselde. Zaten piksel piksel şey yapacağız, uğraşacağız arkadaşlar.
Şuraya bastığınız zaman şurada da görüyorsunuz piksel piksel bütün tamamını görüyoruz arkadaşlar. Resme ait bütün şeyleri bu şekilde görüyoruz. Burada hemen biraz küçültürsek şurada tek tek şu an nerede olduğumuzu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Nereye tıkladık? Biraz daha ileriki aşamalarda daha detaylı çalışmak için tümör tespiti için vesaire bunlara ihtiyacımız olacak. Bunun dışında diğer ayarlamaları da zaman geldikçe göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ekranımıza dönüyoruz. Bize ne lazım arkadaşlar? Bu dosya ile ilgili bilgiler lazım. Biz bu dosya üstüne oynayacağız ama bu dosya üstünde değişiklik yapacağız bu resim dosyası. Bununla ilgili değişiklikler lazım. Hemen ilk önce dosya bilgilerini nasıl görebiliriz arkadaşlar? Dosya bilgilerini whos A deyip gördüğümüz zaman bakın şurada bir satır içerisinde <clears throat> dosya ile ilgili bilgilerin birçoğunu veriyor. Dosyanın adı A, yani bizim bu programda tanımladığımız, yani MATLAB içerisinde komut satırında tanımladığımız dosya A. Boyutu ne kadar yani matris olarak? 600'e 490'lık bir matrismiş. Şey olarak da kapladığı yer olarak da 294.000 byte ve uint 8 şeklinde. Peki bu matrisin boyutu bunun dışında nasıl öğrenebiliriz arkadaşlar? Bu şekilde size A yazdığımız zaman A'ya ait bilgileri verebilir bize. Peki A'nın sadece satır sayısını öğrenmek istiyorsak K deyip size A virgül 1 dediğimiz zaman bize 600 verecek. Aynı şekilde L eşittir size A 2 dediğimiz zaman da bize sütun sayısını verecektir arkadaşlar. Görüyorsunuz. Başka. Bir de şu şekilde de K ve L'yi de şu şekilde de tanımlayabiliriz arkadaşlar. K virgül L köşeli parantez içerisinde eşittir size A dediğimiz zaman arkadaşlar K'ya 600, L'ye 490 değerini atar. Bunları ileriki aşamalarda kullanacağız arkadaşlar. Şu an bunlar temeller, bilmemiz gereken şeyler. Bu derste bu kadar yeter. Bir sonraki ders başka komutlarda görüşmek üzere. İyi günler, kolay gelsin.